Herkese selam arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
<laughs> YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ben Ecrin. Bu Batuş.
Batuyap.
Ee, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız.
Batuski, Batuyap, Batuyap.
Arkadaşlar oyunumuzun ismi
Tabii ki de diş doktoru.
Diş Doktoru. Bu arada az önceki efekt çok güzeldi arkadaşlar. Kendimiz yaptık. Tabii ki de buradan yapmadık. <laughs> Sigara dumanı. <laughs> Neyse. Hadi gel. Gel yanıma. Hı. Evet arkadaşlar şimdi o zaman hemen oyuncağı açalım değil mi? Biraz geriye gel ama Batuş.
Hı hı.
Ben buna Batuş diyorum arkadaşlar. Hı. Tamam orada dur. Evet. Hadi başlayalım. Aa kafa kalmış. Kafa kafa kafa. <laughs> Kafa kalmış. Ups. Evet. Bu arada arkadaşlar almak isteyenler alsın. Çok güzel. iki yüz yirmi beş lira. iki yüz yirmi beş. Bakın şuraya fiyatı.
Arkadaşlar bu yerde biliyor musunuz?
Görmediniz değil mi bunu?
Tabii ki de yarış arabasında.
Evet. İlk öncelikle ama dil yapalım. Dil buna. Yeşil bir dil olsun. Bizimki pembe. Ama bununkini bunu yapacağız. Maalesef. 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 Evet. Hadi. Başlayalım mı?
Başlayayım.
Hadi bakalım. Wow. Uy, anam böyle durdu şimdi. <laughs> Ama şimdi birazdan bunu böyle keselim. Bir dakika, bu kadar yeterli mi? Hemen arkadaşlar şöyle koyalım. Uy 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 uy. Hı.
Ben az önce bunu yapmıştım.
Dur. Hı. Yapalım mı şimdi?
Yapayım. Aa, burada bir yaş kalmış.
Üç. Bir şey olmaz. Hı.
Attım gitti.
Dilimiz hazır. Dil. <laughs> Bu bir dil.
Di.
Değil mi?
Diğer bu oluyor.
Ama onlar nasıl yapmış?
Bilmiyorum.
Oradan çıkarmış. Herhalde böyle yapmış. Dur bir dakika.
Ha, evet.
Bir arkasına bunu. Evet. <gasps> Biz bunu niye yapmadık? Dur bir dakika.
De.
Böyle mi yapacağız ilk öncelikle? Evet.
Bilmiyorum.
Şimdi dur bir dakika bekle bir an, bak bozuluyor öyle eşyalar. Evet şimdi arkadaşlar yeni yeni keşfettik.
De.
Ay çok güzel. Woohoo! Woohoo! Bir dakika çıkmıyor.
Bakalım çıkmış mı? Aa, çıkmış neredeyse.
Ama az olmuş. Di böyle ya. Di gerçekten böyle oluyor, böyle oluyor. Aa, burada da bir şey var.
Arkadaşlar bu yetmiyor. Bu yüzden biz bunu çıkaralım. Başka bir tane takalım. Çünkü bu olmuyor, cidden olmuyor yani. Mümkün değil. Dur nerede? Bunu çıkaralım bir. Ay çok kaygan bu ne? Tutulmuyor da. Bırakalım. Bunu dur bir dakika, şununla çıkaracağız. Bununla her şey çıkıyor çünkü. Bunu buralarında kalmasınlar. Bunları da Hı. Bunları da buradan aldık. Evet. Şimdiki tertemiz oldu arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz tekrardan. Bu sefer arkadaşlar şu renk. Yok. Şu renk mi yapsak? Yok. Dişleri. Arkadaşlar bir dişleri yapalım. Ondan sonra dil yapacağız. Sen bu yeşilleri alsana.
Ay.
Bütün yeşilleri topla, tamam mı?
Hı hı. Hayır, yeşil değil, mavi.
Tamam mavi hadi. Beyazdan ver. Beyazı şuraya koyalım.
Topladım.
Şuna alınsın. Allah. Ay. Anam dur. Olmadı. Niye böyle oldu? Heh.
Kırmızı mı var bir de?
Ups, olmadı. Olmadı. Bu niye olmadı ya? İyice yapışsın birbirlerine bunlar.
Oldu ya. Çok güzel oldu.
Birbirlerine yapışsınlar ki öyle çıksınlar bunlar. Yoksa çıkmazlar. Şimdi buradan çıkaralım hadi.
Ah. Vallahi çok güzel çıktı.
Dur. Neyse.
Ay. Ay, ay çok zor olacak. Çok zor olacak böyle.
Ah. Bunu şimdi alıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, hemen yapıp gelelim. Açılmıyor lan. Niye? Ha.
Sen bunu yaptın mı?
Bunlar kulaklarıymış. Hı.
Sen bunu yaptın mı?
Yaptım, hadi gel bakalım. Hı.
Sen bunu yaptın mı?
Yaptım yaptım. Hı.
Çünkü çünkü zaten.
<gasps> Arkadaşlar bakar mısınız? Dişleri çürümüş. Bakın. Hmm, aklıma bir fikir geldi. Yardım edeceğiz. Evet. Şimdi o zaman yardım edelim. Hadi o zaman. Edelim mi yardım?
Evet.
Edelim hadi. Allah bir dakika. Heh, tamam. Evet, ilk öncelikle arkadaşlar dişlerini delmek lazım bunlarla. Çürükleri alıyoruz.
Bunu da ben yapacağım.
Bekle. Hatta bir dakika arkadaşlar, daha bit bitmedi. Bir dakika bekle. Çürümüş diş yapacağız arkadaşlar şimdi adama.
Çünkü bunları çıkaracağız.
Hı hı.
Benim burnumu yaparsa burnum kanıyor.
Hatta şöyle bir fotoğraf alalım, gel.
Olur.
Bekle, bırak bir. Onu bırak.
Tamam ya, hayır.
Gel yanıma. Bunu S S alıp profil yapabiliriz. Böyle yap. Tamam arkadaşlar, biz bunu alıp S S alıp e, ekranımıza koyabiliriz. Evet. <laughs> Şimdi dişlerini içine bu girmiş. Aynen yarısı. Ee, o zaman bir tane daha yapalım delelim de. Bunu e, YouTube'a atacağız.
Sen, siz bugün beach'te mi kalacaksınız?
Evet. Evet, ben sizde kalacağım. İh, ih, ih. Zor oluyor biraz bununla. Bir de hamuru deliyoruz ya. Basılmıyor da. <laughs> Şimdi dişlerin arasına bir de bunlardan koyuyoruz. Bunu bir de böyle yuvarlayarak koyuyoruz. Az önce yengem geldi, Baturalp'in annesi. Hep videolarını çekiyorlar. Hı, dur bakayım. Bir tane daha yapacağız bence. <laughs> Oh, elim acıdı. Tamam, delik yaptık.
Hayır, yok.
Buraya da koyalım bunu. Heh. Bir tane daha yap ablam sen bana.
Tamam, yapayım.
Heh. Bunu da yapalım.
Şöyle küçücük yapayım.
Heh, elim acıdı. Ano, bıt, bitti. Batış ama bu kadar değil ya. Küçücük verecektin şu kadar. Tamam mı?
Bana ayarla sen ver. Böyle küçük küçük. Bakın aralarına koyuyoruz çünkü.
Küçük küçük.
Küçük küçük. Küçük. Hoppala. Oldu.
Her yeri çocuk olacak.
Tamam böyle kalsın. Bir şey olmaz. Bırak. Heh. Biraz daha yapalım. Aa. Bunlar çok zor oluyor ya. Heh, tamam. Şimdi dişlerinin arasına koyalım. Heh. Konuldu. Sonra bir tane de bundan koyalım.
Top gibi oldu.
Bunu koyalım. Evet, bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Ay. Bitti bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi dişleri nasıl olmuş? Çöp çürük. İyi. Şimdi bunu temizleyeceğiz o zaman. Hadi gel.
Hadi.
<gasps> Arkadaşlar şunun dişlerine bakın. İğrenç. Ver bakalım, hemen çıkaralım.
Ben yapacağım bunu da.
Ay ya, ver bir kere ben yapayım, ondan sonra sen yap.
Ama sen hep yapıyorsun.
Sen bir tane yap, bir tanesine yap.
Ama bunlar çok zor.
Ops, tamam.
Duydun mu? Çok zor.
Tamam, ver bakalım sen bana şimdi onu. Evet arkadaşlar, şimdi dişlerini çıkaracağız. İlk öncelikle, ilk öncelikle dişlerine bakıyoruz.
Bunu da sonra da sonra da bunu sonra da bunu bir tanesi yap bunu ben bunu da ben yapacağım.
Ups. Iy. Bunu çekmek lazım. Ups. Hepsini çektik. Iy, arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dişinde ne kalmış? Evet. Şimdi bunu çekiyoruz. Bütün dişlerini çekeceğiz. Ih. Eh.
Bunu da ben yapacağım.
Çektik.
Bunu da ben yapacağım.
Ups. Arkadaşlar şunlara bakın.
Bunu da ben yapabilir miyim?
Ups. Tamam bekle, ben sana yaptıracağım ablam. Al hadi bunu da sen çek. İyi, sen onu öyle çek hadi. Alıyoruz. Bunu da ben çektim. Evet. Hadi bakalım şimdi yeni diş yapacağız arkadaşlar. Gel çek yapalım. Ups. <laughs> Dırırım, dırırım, dırırım. Evet. Kayboldun gittin beni, oy kayboldun gittin Allah
Burada da kaldı.
Tamam bırak bırak boşver. Onları bununla alırız. Bak. Gördün mü?
Aha.
Bunu bununla.
Ama her şeyi sen yaptın.
He?
Her şeyi sen yaptın.
Tamam bir şey olmaz. Al bunu da çıkarsan. Şöyle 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 yap çıksın, tamam mı?
Tamam.
Şöyle şöyle vur çıksın. Ben de diş yapayım ona.
Ben de ona di, di yapayım.
Ver bakalım onu hadi.
Ben de di yapacağım buna. Abla bunu.
Dil yapacağız bir de değil mi aşkım?
Aha.
Hadi bakalım.
Di'yi de ben yapacağım.
Ups. Ups. Balım. Balım. Bitti. Getir bakalım. Ya bunu çıkaramadın mı? Bak çıkabilir normalde. Heh. Arkadaşlar şu aralarında bir şey kalmıştı. Onları temizliyoruz. Tamam geçti. Çok hızlı. Ay çok güzel oldu. Batuş.
Hı.
Batuş şuna bak Batuş.
Çok güzel.
Batuş çok güzel oldu Batu. Batu Batu çok güzel oldu. Patu Patu Patu. Bata. Dişleri artık çürümeyecek. Değil mi?
Hı hı.
Değil mi lan? Değil mi? <laughs> Şimdi buna dil yapacağız. Dur. Çıkmıyor. Aha çıktı. Çok <laughs> İzi çıkmış. Neyse bir şey olmaz. Sorun yok. Hadi bakalım. O zaman bu arada arkadaşlar dişlerimizde bakın diş, diş macunumuz var. Dişlerimizi fırçalayayım böyle böyle böyle. Oh, yine beyaz olsun.
Şimdi
Şimdi de şey yapacağız. Dil.
gecenin Musa'ya vardık.
Dili şeyi yeşili ver bakalım. Dili bir değişik olacak. Bir, bir, bir sürü.
Musa'ya dedi.
Sadece tek bir renk olmayacak. Böyle altın mı falan. Ellerim hepsini oldu bakın. Dibine yaklaştırdı böyle. Kapattım kapıyı yeri. Allah'dan bulasın ay Allah.
Biliyor musun ben bebekten size daha biliyordum hep.
Allah. Ay. Hadi gel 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 çabuk çabuk çabuk. Yapıyoruz Batuş. Yapıyoruz arkadaşlar dili. Ay korktum.
Bunu da ben yapacağım.
Dur bir dakika dur ablam.
Mehmet yapıyoruz.
Allah! Dur bir dakika, biz bir yapalım arkadaşlar, gelelim.
Çok zorsa ben yapayım. Çok zorsa ben yapayım.
Aa! Çıkamıyor. Dur bir dakika.
Bunu neden çıkarıyorsun?
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktım şarkılar sahipsiz.
Bu, bu şarkıyı nereden öğrendin?
Öğrendim işte. Sahipsiz suyor. Şehirler dalgıç.
Oh.
Sana da öğretirim, tamam mı?
Aha.
Aha. Aha. Çıkmıyor Batu. Batuş çıkmıyor Batuş. Batuş çıktı. Batuş'un sesi şey düzenlenince düzelteceğini duyunca hemen bıraktı. Dedi ki tamam al dedi neredeyse.
Oo, o zaman oldu.
Kocaman. Bu arada arkadaşlar ben dili yapıyorum. Bakın böyle çıkıyor birden. Ama daha yapamadık. Dur biz bunu kapalı yapalım. Böyle kapalı daha iyi yapıyoruz. Şehirler dalgıç, duvarlar bir avuç.
Desi yok, hamuyu deşiyorum. Spiderman, Spiderman, adı da yaz bu. Spiderman, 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 go, Spiderman.
Evet. Şimdi bakalım olmuş mu dili. Arkadaşlar dili böyle oldu ya. O zaman şöyle yapalım.
Duyuyor.
Şurada alalım. Böyle. Buraya böylece koyalım. <laughs> Yani değil mi?
Aha. Bu değil.
Alın. <laughs> Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yaptık. Ee, birlikte şeyler yaptık yani. Ve e, bu videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Al bakalım. Videomuza like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim kanalımı da aşağıda bulabilirsiniz. Hadi o zaman görüşürüz.
Mwah.
Bay bay.
Bye bye.